Milliyet T V'den iyi günler. Bugün haber bültenimizle bir çığır açıyoruz. Milliyet T V haber bültenini Google'ın sihirli gözlükleri Google Glass'la çekip size sunuyoruz. Böylece dünyada ilk kez Milliyet T V Google Glass'la haber bülteni sunuyor. Milliyet T V'den iyi günler. Günün gelişmeleriyle sizlerleyiz. Başbakan Erdoğan'la dönemin Adalet Bakanı Sadullah Ergin arasında geçtiği iddia edilen yeni ses kayıtları ortaya çıktı. Konuyla ilgili açıklamayı bugün Erdoğan yerel medya yöneticileri toplantısında yaptı.
Siyasi partiler, bazı medya kuruluşları,
Başbakan Erdoğan, Sadullah Ergin'le arasında geçtiği iddia edilen Doğan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Doğan'la ilgili tapelerle ilgili Adalet Bakanımla benim görüşmemi bugün malum gazete yayımlamış. Çünkü kendileriyle ilgili. Dönen dolapları tabii biz biliyoruz. Benim Adalet Bakanıma bunu yakından takip et dememden daha doğal, daha tabii ne olur. Bana ilgili kuruluşumun verdiği bilgiler çok tehlikeli bilgiler ve paralel yapının dışında yapılar. Bu kirli ilişkiler ister istemez burayı yakından takip et dememi gerektiriyor. Bunu ben ülkem için, milletim için istiyorum dedi. Erdoğan, otuz Mart'taki seçimlerde partisinin birinci gelmediği takdirde siyaseti bırakabileceğini de açıkladı.
piyasaya sürersek millet bunlardan soğur diyor.
Otomobil fiyatlarındaki artış satışları düşürdü. Şubat ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yirmi altı nokta iki geriledi.
Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin iki bin on dört Şubat ayı otomobil ve hafif ticari araç pazar sonuçlarına göre bu yılın ilk iki ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde on yedi nokta yetmiş dört azalarak elli bir bin beş yüz otuz beş olarak gerçekleşti. Hafif ticari araç pazarı da bu yılın ilk iki ayında yüzde yirmi üç nokta yetmiş iki azalarak yirmi bir bin yüz seksen birden on altı bin yüz elli altı seviyesine düştü. Bu yılın ilk iki ayında dizel otomobil satışlarının payı ise yüzde altmış üçe yükseldi.
Kırım'daki Rus varlığının yarattığı gerginlik sürerken Amerika Başkanı Obama'nın Rusya'nın geri adım atmaması durumunda G sekiz zirvesine katılmayacağı açıklandı.
Amerika Birleşik Devletleri yönetiminden üst düzey bir yetkilinin yaptığı açıklamaya göre Obama, Rusya'nın Kırım'dan askerlerini çıkarmaması durumunda Soçi'de yapılacak G sekiz zirvesini boykot ederek katılmayacak. Öte yandan Rusya ve Ukrayna'ya ait askeri gemilerin İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e geçmelerinin ardından Amerika Birleşik Devletleri donanması da yönünü Karadeniz'e çevirdi. Yunanistan basını, Amerika Birleşik Devletleri'nin Atlantik filosuna bağlı bir geminin bugün Karadeniz'e açılacağını yazdı.
on milyon kişiye müjdeli haber geldi. Şehit yakını, gazi, engelli ve altmış beş yaş üstü kişiler bundan böyle ulaşımda ücretsiz veya indirimli seyahat edecek.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nca hazırlanan yönetmeliğe göre altmış beş yaş ve üzeri kişiler şehir içinde ücretsiz, şehir dışındaysa demir yolları ve deniz yollarından yüzde elli indirimli faydalanacak. Şehit yakınları ve gaziler ücretsiz veya indirimli seyahat edebilmek için bakanlık tarafından verilecek seyahat kartını alacak. Engelliler halihazırda bulunan kimlik kartlarıyla seyahat edebilecekken yaşlıların da nüfus cüzdanlarını göstermesi yeterli olacak.
Henüz on dört yaşında ve hamile. Evlenme vaadiyle kaçırılan küçük kız kimse yardım etmeyince polise sığındı.
Şırnak'ta on dört yaşındaki kız çocuğu altı ay önce evlenme vaadiyle evli bir şahıs tarafından kaçırıldı. İstanbul'a getirilerek erkeklere satıldı. Sonrasında hamile olduğunu öğrenen kız yakınlarından yardım istedi ama kimse yardım etmedi. Son çare olarak yüz elli beş polis imdat hattını arayan kız, kadın sığınma evine yerleştirildi.
Hindistan'ın en yetenekli dublör çifti gelecek şimdi ekranlarınıza. Cesaretleriyle örnek olan çift yaptıkları inanılmaz gösterilerle de herkesi kendilerine hayran bırakıyor.
Karşınızda Hindistan'ın en yetenekli dublör çifti.
కొట్టండి sir.
Bahramaramba Budati ve Balasangar Budati çifti yaptıkları inanılmaz gösterilerle Hindistan'ın en cesur çifti olarak gösteriliyor.
And body.
Gösterilerin öne çıkan noktası ise hayatını riske atan tarafın kadın olması. otuz dokuz yaşında ve iki çocuk annesi olan Bahramaramba Budati en tehlikeli gösterilerde dahi gözünü kırpmadan kendisini kocasının ustalığına teslim ediyor.
నేను బైక్ మీద చేస్తారా?
Bültenimizi günün en çok izlenen videolarından biriyle noktalayacağız. Gelişmelerle karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Hoşçakalın.
He only had uh, one summer with the Phillies. There goes a couple of plows demonstrating what I said. What I said.